Arkadaşlar herkese selamlar. Geçenlerde bir tane aksiyon kamera aldım. Aldığım aksiyon kamera Eken markalı. Bu kameraya harici mikrofon taktırmak istedim. Neden yani? Normalde kamerayı kaska taktığınızda dışarıdaki sesleri alabiliyor. Yalnız eğer siz konuşmak isterseniz sesiniz kaskın içinde, kamerada dışarıda olduğu için sesinizi almayacaktır arkadaşlar. Ya da kamerayı gidona bağlasanız sesinizi almayacaktır arkadaşlar. O yüzden ben harici mikrofon takmak için bir tane jack yaptırdım telefona. Bunu da nasıl yaptırdım bunu anlatacağım size. Geçenlerde aksiyon kamera satan bir mağazaya gittim. Oradan bir tane Eken aldım. Bu arada tesadüf bir motosikletli bir abiyle tanıştık orada. O da yeni bir kamera alıyordu. Yani ben de dedim ki ben de şu marka kamerayı alıyorum. Motovlog için harici mikrofon taktırmak istiyorum filan. Sonra oradaki dükkan sahibi şey dedi. Birçok marka aksiyon kamera var ama çoğusuna harici mikrofon takılmıyor. Normal kendinden mikrofonlu olanlar biraz pahalı. Eken biraz daha yani uygun fiyatlı, ucuz. Hem görüntü olarak Hem de fiyat olarak gayet iyi. Neyse, satıcı arkadaş dedi ki hani şey yapın, bir tane jack alın, sonra bir elektrikçiye gidin, yani elektronikçiye, tamir işleri yapan birisine, ustaya verin, o jack'ı taksın. Biz de bayağı gezdik, kamerayı aldıktan sonra gittik bir elektronikçiden jack aldık. Jack'ı taktırmak için usta aradık ama bir türlü ustalar şey yapmadılar ya, işte yapamayız, işimiz var falan filan, yapmadı adamlar. Sonra o tanıştığım abi şey dedi, yani satıcının dükkanında tanıştığım, ya dedi benim abim dedi yapar dedi bunu, o da elektronikçi, bu işlerden anlar. İyi dedim, o zaman niye geziyoruz, gidip ona verelim yapsın. Neyse abisini aradı, gittik abisinin dükkanına, konuştuk, kamerayı verdik, jack'ı da verdik. Ondan sonra dedi tamam yarın gelir alırsın, bugün biraz işlerim var belki yetiştiremem. Tamam dedim, neyse kamerayı bıraktık çıktık. Ertesi gün aradım, dedim abi kamera hazır mı? Hazır dedi, gittim aldım. Bu videoda bu kamera şeyle harici mikrofonla yaptığım ilk video, yani test videosu gibi bir şey arkadaşlar. Ses nasıl çıkıyor, kalitesi iyi mi ona bakacağım. Bu arada iyi bir trafik var. Eğer sizler de arkadaşlar yani bir harici mikrofon taktırmak isterseniz aldığınız kameraya, YouTube kanalımdan iletişime geçebilirsiniz benimle. Size yardımcı olurum bu konuda. Ben de yaptırdığım abiyle iletişime hani geçip sizi konuşturup sizin de işinizi halletmesini sağlayabilirim. Cüzi bir ücret alıyor. Emeğinin karşılığını tabii ki. Ama hem böyle ucuz bir, yani uygun fiyata bir kamera alıp hem de ucuz bir işçilikle istediğiniz şeyi yapmanız gayet iyi. Geçen bir arkadaşla konuştum. Yani 800-900 lira verip bir kamera almış. Mikrofon girişi olan.
Sonra onunla konuştuk, dedi ki ya çok konuştuğum zaman ses çok cızırtılı geliyor. Yani hiç hemen hemen bir şey anlaşılmıyor filan. Yani ya çok kaliteli bir şey alacaksınız arkadaşlar, ya da ucuz bir şey alıp ona sonradan bazı şeyler taktıracaksınız. Biz motosikletlilere arkadaşlar kamera şart aslında. Yani video çeksek, yani motovlog yapsak da yapmasak da bize şart. Niye şart? Yolda günde hepimiz bir sürü insanla karşılaşıyoruz. Saçma sapan hareketler yapan, işte en sol şeritten en sağa geçmek isteyen ya da en sağdan en sola geçmek isteyen, yolun ortasında ani fren yapanlar, duranlar, yolcu indirip bindirenler, bunlarla her zaman karşılaşıyoruz. Başımıza bir olay geldiğinde kamera kayıtları bizim elimizdeki en iyi delil olacaktır arkadaşlar. Aksi takdirde kendimizi ifade etmemiz, anlatmamız, inandırmamız biraz zor olabilir. Bakalım ses kalitesi nasıl ya, ben de merak ediyorum aslında. Biraz hız yapınca belki gelen rüzgardan dolayı ses kalitesi bozulabilir. Ama yine de işimize yarar herhalde. Arkadaşlar bu harici mikrofon girişi her kameraya olmuyor. Bilginiz olsun. Yani A marka B marka alabilirsiniz. Ama harici mikrofon girişi, hani kafanızda ben şu markayı alayım, harici mikrofon taktırırım diyorsanız hepsini olmuyormuş. Satıcı arkadaşlardan öğrendik. Olabilecek kamerayı alırsanız işiniz görülebilir arkadaşlar.
Yaptırmış aynı bu şekilde. Ya kameralar bozulmuş ya çalışmamış. İyi değilmiş yani, beğenmemiş. Hani ben gösterince o adam şaşırdı ya, dedi çok iyi. Ama gerçekten değil yani. Ben de bakıyorum da işçiliği falan iyi olmuş. Yani bunu kendiniz de yapabilirsiniz ama uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani tamam jack aldınız, işte biraz kablo lazım. Lehim makinesi lazım, lehim lazım, lehimin o pasta diyorlar, ondan lazım. Ondan sonra kendiniz hani evde ya da uygun bir yeriniz varsa orada uğraşmanız lazım yapmanız için. Yapabilirsiniz aslında kendiniz de, hani eğer biraz el beceriniz varsa yapabilirsiniz. Ben uğraşmak istemedim, götürdüm verdim, yaptı. Ertesi günde gittim aldım zaten. YouTube kanalımda yorum kısmına arkadaşlar yazarsanız eğer, hani benimle iletişime geçerseniz size yardımcı olurum bu konuda. Takip ediyoruz, hani bazı arkadaşlar alıyorlar, yaptırmak istiyorlar, yaptıramıyorlar. Ya da kendileri yapmak istiyor, yapamıyorlar. O yüzden bilen birisine müracaat etmekte fayda var arkadaşlar. Şu anda kameram aynaya takılı, aynaya sabitledim. Bugün böyle olsun istedim. Hani kaska da takıyoruz biliyorsunuz. Gidona da takabiliyoruz. Arkadaşlar bir de en önemli mesele ekipman meselesi biliyorsunuz. Yani ekipmanlarınız muhakkak yanınızda olsun ve kullanın. Hani boşuna taşımayın. Eğer arka çantanızda filan taşıyorsanız muhakkak kullanın arkadaşlar.
Yani eldivendir, dizliktir, ayakkabıdır. Geçen bir arkadaşla konuştum. Motosikletli bir arkadaş. Baktım ayağı sarılı filan, ne oldu dedim. Ya dedi ki giderken araba sıkıştırdı. Ben de ayağımı kaldırıma çarptım. Hissetmedim ne olduğunu. O biraz acı vardı. Biraz gittikten sonra baktım çok acı şiddetlendi. Adam durup bakmış ki baş parmağı kopmuş ayağının. Yani ilk aşamada ilk önce o sıcağına hissetmemiş tabi. Bir durup bakmış ki parmağı kopmuş. Yani motosiklet ayakkabısı yokmuş zaten. Bu önemli. Ben bir kaza yaşadım. Önümdeki araç ani bir fren yaptı. Adam yolun ortasında durdu resmen birdenbire. Ben de arkadan çarpmamak için motoru yatırdım mecburen. Ondan sonra eve gidiyordum. Eve gittim. Dizliği çıkarınca gördüm ki dizlik paramparça olmuş. Yani dizlik olmasa diz kapağım resmen parçalanacak. O derece. O yüzden arkadaşlar ekipman çok önemli. Ya işte bir şey olmaz, şuradan şuraya gidiyorum falan filan, sakın yani öyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Geçen yine başka bir arkadaşla konuşuyoruz. Yine ekipman meselesi. Abimiz kaskını takmadan markete gidiyormuş. Demiş ki ya kaskını tak filan. Ya demiş ki yok şuraya markete gidiyorum filan. Adam gitmiş gidiş o gidiş. Motosikleti büyük bir motormuş. Dengesini kaybetmiş şey yaparken durduğunda yere düşmüş tabi, kafasını yere çarpınca adam ölmüş oracıkta. Yani bunlar önemli arkadaşlar. Hepimiz aslında yapıyoruz. Ya şuraya gideceğim ne var işte. Atıyorum şuradan bir ekmek alıp geleceğim hemen yakın. Ama tehlikeli işte. Yani ne zaman ne olacağı belli olmuyor arkadaşlar. Biz tedbirimizi alalım. Takdir Allah'ın zaten. Hani dikkatli olmakta fayda var.
Şöyle telefonla uğraşan arkadaşımız hiç farkında bile değil tabii bizim yanından geçtiğimizin. Bir sonraki videom ekipman videosu olacak arkadaşlar. Motosiklet ekipmanlarından bahsedeceğim. Bu çok önemli çünkü. Kurallara uymayan arkadaşlarımız var tabii ki, ekipman kullanmayan. Belki onları ikna ederiz çektiğimiz videolarla. Bununla ilgili YouTube'da birçok video var. Ekipman kullanmayan arkadaşlara tavsiye ederim. Muhakkak izlesinler. Arkadaşlar bu videoyu şimdilik sonlandırıyorum. Hepiniz dikkatli olun. Ekipmansız yola çıkmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.